Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsınız ki geçen bölümde e, bir, e, bir tane adam vardı ve bu eve gidip bir tane eşya almamı söylemişti arkadaşlar. Stone Converter diye bir eşyaydı. Arkadaşlar geçen bölümde şöyle kısaca bir anlatayım. Ben gittim Stone Converter denilen o itemi, icadı aldım. Kapıdan çıkmaya çalışıyordum arkadaşlar. Tablet bir anda kastı ve durdu. Ve ondan sonra arkadaşlar yağmur başladı. Birisinin geleceğini hissettim arkadaşlar. Ee, o kişiyi video koymadım. Ee, koyamamamın sebebi aniden gelip gitmiş olması. Geçen bölümde de bu korumalar hiçbir şeyle ilgilenmiyordu. Yani normal yani. Çünkü baksanıza yani N P C gibiler. Ama işte başlarını öne eğebiliyorlar. Konuşmaya da çalışamıyorum. Yani başka yapacak bir şey yok. Akış işte bir tane sorun da bu. Bunları vurduktan sonrasında oyun birazcık böyle kasıyor. Yani anlamıyorum. He, bir daha gidip bakacağım ya. İcadı adama götürürsem arkadaşlar bana ne demişti? He, evet, sarı bir tane iksir vereceğimi söylemişti. Oyun gene dondu. Ekranda glitchleniyor. E, sesler geliyor. Duydunuz mu? Tss diye ses geldi. Buna benzer bir ses. Hareket ediliyor bu. Yok. Dur. Heh, geldi geldi tamam. Şimdi arkadaşlar o aynı yere gideceğim. Ama gidilmiyor ki. Çok garip bir kasma var oyunda. Genelde böyle olmuyordu. Şimdi şöyle toprak koyacağım arkadaşlar. Küçük bir merdiven gibi bir şey yapacağım. Daha öncesinde içeri girdiğim anda yağmur başlamıştı. Buraya devreler koymuş. Devreler koymuş buraya. Güvenlik sistemi gibi bir yer galiba. Şöyle yavaşça gireyim. İçeride kimse yoktur inşallah. Çok yavaşça girdim. Bunlar ne? Araba mı? <laughs> Arabaya da benzemiyor ki. Arkadaşlar bir tane, bir tane daha şalter buldum. Geçenki ışığı kapatıyordu. Bu da ışığı kapatıyormuş. Bu, bu ne? Alev çıkartıyor bu.
Yok, bunları basınca bir şey olmuyor. Of, ne oluyor ya? Oyun gene kastı. Yani şimdi daha önceki geldiğim yere geldim galiba. Yani bakayım. Geçen sefer neredeydim? Şuradaydım galiba, evet. Uuu, buraya gelince oyun çok kötü kastı. Evet, geçen sefer de buradaydım. Tam şu noktadaydım arkadaşlar. Tam buradaydım. Yani Stone Converter envanterimde mi bakayım? Yok, değil. Envanterimde olması lazımdı. Demek ki e, oyun glitchlendiği zaman Stone Converter'da envanterimden gitmiş olmalı. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Yani Stone Converter nerede olabilir ki? Eğer adama o Stone Converter'ı verirsem... Ay. Arkadaşlar oyun dondu. Ses de gitti bir anda. Anlamıyorum. Basılmıyor ki. Ay, bir şey oldu. Oyun takıldı. O düzeldi mi? Düzelmiş. Şimdi geçen sefer burada bir, ha burası. Geçen sefer ben buradaydım. Şu kısımlara bakayım, belki bir şey vardır. Ama gerçi yok. Şu çiçeği şuraya koyayım, elimde durmasın öyle. Yani yok yani Stone Converter. Yani ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Yani bir şey yok yani yapmak için bir şey. Yani ne yapabilirim ki? Yani aklıma herhangi bir şey de gelmiyor. Oyun sürekli kasıyor. Bence arkadaşlar ben bir ev yapayım. Yani ben bir ev yapayım bence ilk öncelikle. Bu evde kalacak halim yok.
Sonuçta değil mi? Aa, of canım acıdı. Of arkadaşlar şurada bir yerlerde düz bir yer bulmam lazım. Burası iyi gibi. O kadar arkadaşlar evimi buraya yapacağım. Şimdi şahane bir ev yapacağım <laughs> arkadaşlar. O kadar şahane olacak ki. <clears throat> Ya gene glitchleniyor ya. Garip garip sesler de geliyor. Burada ev yapmak mantıksız. Aklıma bir fikir geldi. Bu korumalar hiçbir işe yaramıyor ki. Eğer ben bu korumaların bir tanesinin kılığına girirsem ne olduğunu anlayabilirim. Evet. Hangisinin kılığına gireyim? Şunun kılığına gireyim. Dur şey atayım. Arkadaşlar bunu sessiz sakin bir yere götürmem lazım. Hiç kimsenin olmadı. Ama bence bir işe yaramaz ki zaten. Hiç kimse tepki vermiyor. Arkadaşlar şimdi buna ne yapmam lazım? İki kez kafasına vuracağım şu şekilde. Ve öldü. Şimdi bunun üstüne geliyorum. Aynı şekilde. Öldüğü yer tam bu nokta. Böyle zıplayacağım şimdi. bir, iki, üç.